Herkese merhabalar, KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Mayıs günlerden Cuma, haftanın son iş ve işlem günündeyiz. Hep birlikte bu haftanın son KuCoin Talk yayınını çekiyor olacağız. Kripto para piyasasını bir değerlendireceğiz. Dün, e, oldukça derin geri çekilmeler görmeye devam ettik. Sabah saatlerinde ise piyasanın biraz daha alıcılı olduğuna şahitlik ediyoruz. Tüm bu detaylara ve aslında birkaç önemli habere de değiniyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, endekslere baktığımızda Türkiye tarafında dün negatif kapanışlar gördük. Diğer yandan Dow Jones, S and P ve Nasdaq yatay kapattı diyebiliriz piyasaları. Avrupa tarafında hafif satıcılı bir seyir vardı. Diğer yandan şu an açık olan Asya piyasalarında ise seyrin biraz daha alıcılı olduğunu görüyoruz. Ve emtialara baktığımızda altın bin sekiz yüz yirmi altı, gümüş yirmi nokta seksen dört, Brent petrol ise yüz dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi on beş kırk üç seviyelerine yükseldi ve Euro T L paritesi ise on altı nokta sıfır dört seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda dediğim gibi sabah saatleri itibariyle seyrin biraz daha alıcılı olduğunu görüyoruz. En azından, e, son iki gündür yaşadığımız düşüşten yavaş yavaş sabah saatleri itibariyle bir toparlanma gördük. Bitcoin otuz bin beş yüz altmış dokuz, Ethereum iki bin yüz on üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Gördüğünüz üzere zaten, e, Luna'daki çöküşü hepimiz biliyoruz. yüzde doksan dokuz nokta doksan sekiz oranında bir düşüş var. Fantom sıfır nokta otuz sekiz ve K C S ise on iki nokta kırk altı dolar seviyelerinde. Evet, kripto paralarla ilgili aslında ilk haberimize geldiğimizde, e, A B D Hazine Bakanı Yellen'ın yine açıklamaları var. Özellikle stabil coin tarafında açıklamaları var. E, açıklama biraz uzun sürdü ama özetlemek gerekirse kendisinin söylemlerine göre hafta sonu ve aslında bu hafta içerisinde Terra'da yaşanan, Terra'nın stabil coin'inde yaşanan sıkıntılar ile birlikte stabil coin'lerin ne kadar tehlikeli olabileceğini, ne kadar sıkıntılı olabileceğini gördük dedi. Ee, bir nevi aslında stabil coin'lerin regülasyonu ve yeni bir aslında Merkez Bankası tarafından çıkartılabilecek bir stabil coin C B D C için, e, bir nevi de aslında sinyaller verdi. Bununla ilgili regülasyonlarla ilgili çalışmaların hızlanması gerektiği konusunda, e, yine bir takım sinyaller var. Aynı zamanda S E C tarafından bir haber geldi. S E C de bildiğiniz üzere A B D'nin sermaye piyasası denetim ve gözetleme kurulu, zaten hepimiz aşağı yukarı Ripple davasından kaynaklı S E C'ye alışkınız. E, Burada da S E C üyelerinden, e, Hester var. Kendileri stabil coinlerde bazı regülasyonla ilgili hareketler görmemiz gerektiğini, daha sıkı kurallar konulması gerektiğini, e, söyledi ve aynı zamanda yine kendisi de bu hafta stabil coinlerde yaşanan dengesizliklere dikkat çekti. Bu anlamda, e, bir nevi aslında şöyle de değerlendirebiliriz bu durumu. E, burada yaşanan aslında Terra'nın stabil coin'i U S T'de yaşanan şeyler bir nevi A B D'nin, e, zaten hazırlığını yapmakta olduğu stabil coin regülasyonları ile ilgili çalışmalarına aslında hem biraz daha hız vermek hem de belki daha sıkı denetlemeleri konusunda da ellerine bir fırsat vermiş oldu diyelim. Tether tarafından bir haberimiz var. Dün kendi Twitter hesabımdan da zaten bu düşüş yaşandığı anda paylaşımında bulunmuştum. Dün Tether'de de bir dolara eşitlik, e, çok uzun bir süre olmasa da bozuldu. İlk başta işte sıfır nokta doksan sekizlere, arkasından sıfır nokta doksan beş altmış dörde kadar bir gerileme geldi. Yani bir Tether sıfır nokta dokuz yüz elli altı dolara kadar aslında düştü. Bu anlamda stabil coin tutarken bile dolar bazlı yine, e, bir nevi zarar mekanizması çalıştı diyebiliriz. Ancak tabii ki Tether tarafından buna kendi müdahaleleri için zaten bir çalışmaları var. Bu şekilde müdahale edilerek tekrardan, e, stabilizasyon sağlandı diyelim. Evet, Terra ağı tarafından bir açıklama geldi. Terra ağı, Terra protokolü, e, validatörleri bir karar aldılar ve ağı durdurdular. Yani ağı dondurdular aslında. Bunu yapma aslında dışarıdan gelecek olan, gelebilecek olan saldırılara ve güvenlik zafiyetlerine karşı yaptıklarını belirttiler. Henüz tekrardan ne zaman açılacağıyla ilgili ben kesin bir bilgiye, e, sahip olamadım, görmedim. Ancak şu anda artık, e, ağın donduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir şekilde, e, artık blok tarafında blok üretimi yapılmıyor diyebiliriz. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Kripto paralar tarafında son haberimiz ise Aurora'dan geliyor. Aurora doksan milyon dolar değerinde bir fon kurdu. Bu fonun amacı da aslında DeFi projelerini, e, ve DeFi app'lerini, daha doğrusu DeFi uygulamalarını finanse etmek. Bu anlamda geliştirmelerine bildiğiniz üzere Aurora Near protokol üzerinde zaten, e, geliştirmelerine devam edecekler. Kendilerinin çeşitli, e, işte anlaşmaları, e, partnerlikleri de devam ediyor. Bu anlamda çalışmalarına devam ettiklerini söyleyebiliriz. Evet, Glassnode tarafından yayınlanan günlük borsa akış verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalardan yüz doksan nokta altı milyon dolar değerinde çıkış olduğunu görüyoruz. Ve Ethereum'da ise seksen milyon dolar değerinde borsalara giriş ve Tether'de de bir nokta beş milyar dolar değerinde borsalara giriş mevcut. Ee, şimdi şöyle bir baktığımızda Bitcoin tarafındaki aslında toplam hacimde altı nokta sekiz milyar dolara aşağı yukarı yakın ee, ve burada borsalardan çıkış var.
Henüz bence benim şahsi fikrimce tabii ki e, kesinlikle döndük, kesinlikle yukarı gidiyoruz deyip roketler atmanın anlamsız olacağı bir dönemdeyiz. Hala daha teknik olarak önemli bence seviyeler var ki bunlardan birazdan bahsedeceğim. Ancak borsalardan çıkışın devam etmesi görece pozitif. Ethereum tarafında borsalara giriş var. Veri oldukça e, bence zayıf bir veri. Bu anlamda nötr yorumlayabiliriz ve Tether tarafında çok büyük bir oranda borsalara giriş oldu. bir nokta beş milyar dolar değerinde. Öncelikle Tether'deki girişi aslında piyasanın yukarı yönlü bir eğilimi olsa çok daha hızlı pozitif yorumlayabiliriz. Ancak bu noktada unutmamamız gereken bir konu var. Bu Tether'ler ne amaçla kullanılacak? Yani ya da kullanılıyor. Bu Tether'ler e, alım yapmak için, piyasayı yukarı taşımak için mi kullanılıyor? Yoksa örneğin short pozisyon açmak için mi kullanılıyor? İşte bu ufak bir nüans aslında. Bu anlamda bence önemli. Neden önemli? Çünkü short pozisyon açmak için kullanıldığında piyasada daha negatif bir sentimente ve düşüş eğilimine yol açacaktır. Bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki ben aslında dünden bugüne, dün akşam saatlerinden itibaren bugün sabah saatlerine kadar baktığımızda daha çok alım yönlü kullanım olabileceğini düşünüyorum. Bu dip, dipse eğer bu seviyeler ya da dibe yakınsak artık eğer buralardan alımların geldiğini ben düşünüyorum. Ama yine de tabii ki temkinli olmakta fayda var. Bu da bir olasılık, yani bu Tether'lerin bir kısmının short pozisyonlara ayrılmış olması da bir olasılık. Bunu da unutmamak gerekli. Evet, haftanın son yayını da olması sebebiyle aslında e, Bitcoin tarafında bir de haftalık grafiğe bugün yine bakacağız. Bu yatay kanalımızın içerisine tekrardan döndük. Haftalık periyotta öncelikle bu yatayın içerisinde kapatmak önemli ancak bence yine de tehlikeli. Ben özellikle otuz dört bin dört yüz otuz dört bin altı yüz dolar bandının üzerinde haftalık bir kapanış görebilir isek piyasanın daha ılımlı bir seyre e, sahip olabileceğini düşünen taraftayım. Neden? Çünkü otuz dört bin altı yüz şuradan çektiğimiz aslında bir e, yükselen trendimizin de üzerine denk geliyor. Aynı zamanda işte burada gördüğümüz bir direnç seviyemiz var otuz dört bin dört yüzde. Burası da önemli ve buranın kırılımı ile birlikte aslında alt yat-, buradaki yatay kanalımızın alt bandına kesinlikle bir destek bulmuş olacağız ve benim piyasa açısından daha pozitif bir sentimente hakim olmam, e, açısından kendi görüşümce otuz dört bin dört yüz otuz dört bin altı yüz dolar bandının üzerinde bir haftalık kapanış görmek gerekir. Aksi takdirde tekrar ben özellikle işte yirmi sekiz bin beş yüz ve arkasından işte bu yirmi altı bin altı yüz dolar seviyelerine kadar böyle tekrardan bir geri çekilme gelebileceğine ihtimal veririm. Böyle bir durumda altında bir kapanış olması durumunda haftalık periyotta Ee, bunu da böylece belirtmiş olalım. Günlük periyotta Bitcoin'in teknik analizine baktığımızda gördüğünüz üzere burada dün aslında belirttiğimiz yirmi altı bin altı yüz altmış altı dolar seviyelerine kadar bir iğne geldi ve buralardan tepki aldık. Tekrardan yatay kanalımızın içerisine döndük. Şu anda otuz bin beş yüz yirmi yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Eğer ki dediğim gibi buradan yukarı yönlü bir hareket izleyecek olur isek otuz iki bin dokuz yüz on yedi en yakın direncimiz günlük periyotta ve az önce de söylediğim gibi otuz dört bin dört yüz otuz dört bin altı yüz dolar bandının üzerinde haftalık bir kapanış görmek bence piyasayı bir nebze daha rahatlatacaktır. Baktığımızda otuz iki bin dokuz yüz on yedi, otuz dört bin altı yüz, otuz beş bin sekiz yüz altmış ve arkasından bu alçalan trendimizin üzerine denk gelen otuz altı bin sekiz yüz elli dolar seviyeleri kademe kademe direnç seviyelerimiz. Aşağı yönlü bir hareket görecek olursak yirmi dokuz bin beş yüz, arkasından yirmi sekiz bin yüz elli sekiz ve yirmi altı bin altı yüz altmış altı dolar seviyeleri de önemli destek seviyelerimiz olarak görünüyor Bitcoin tarafında. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum'da da majörde bulunan yükselen kanalımızın içerisine dönmeye çalışıyoruz. Günlük periyotta şöyle bir baktığımızda e, iki bin yüz yedi dolar seviyelerindeyiz. Kanalın şu an gün sabah saatleri itibariyle içerisindeyiz. Günlük kapanışın da burada bence iki bin altmış sekiz iki bin yetmiş doların üzerinde kalıyor olması, e, daha e, pozitif olacaktır. Neden? En azından bu yükselen kanalın içerisine tekrardan kesin bir dönüş görmüş oluruz ve kademe kademe diğer direnç seviyeleri konuşulabilir. Baktığımızda iki bin yüz altı dolardayız. Yukarı yönlü hareketlerde iki bin iki yüz kırk, iki bin dört yüz seksen sekiz dolar ve arkasından bu alçalan trendimizin üzerine denk gelen iki bin yedi yüz dört dolar seviyeleri en yakın direnç seviyelerimiz. Aşağı yönlü hareketlerde aslında bir nevi burada bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz doların bir destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Çok güçlü bir destek olmayabilir. Arkasından gördüğünüz üzere bin sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş dolar seviyeleri burası önemli bir aslında bölge, önemli bir destek bandı. Bu destek bandının üzerinden zaten tepki aldık. Eğer burayı da aşağı kırarsak o zaman bin altı yüz beş dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler meydana gelebilir. Şöyle günlük periyotta bir linkin teknik analizine baktığımızda gördüğünüz üzere alçalan bir kanal varmış. Bu kanalın alt bandını da aşağı yönlü kırmışız. Ee, ve şöyle bir bakıyorum, yedi nokta otuz iki dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz yedi nokta sıfır iki dolar seviyesi, arkasından altı nokta elli yedi Ve sonrasında burada aslında bir tepki görmüş beş nokta elli sekizden geçmişten gelen bir destek yine aynı şekilde beş nokta elli yedi, beş nokta elli sekiz de destek olarak çalışabilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise burada alçalan kanalımızın üzerine denk gelen yedi nokta seksen altı dolar önemli bir direnç. Burayı kırar isek sekiz nokta doksan bir, on nokta altmış beş dolar seviyelerine kadar link tarafında da fiyat hareketleri görmemiz mümkün olabilir. Ancak bence dikkatli olmak lazım link içinde bu alçalan kanalın içerisine dönmek de yine önemli olacaktır. Yani bu bağlamda yedi nokta, e, işte seksen beş, e, sekiz dolar bandını özellikle takip etmek lazım. Buralardan tekrardan bir satış baskısı yer mi diye bir kontrolünü sağlamak ve bence buranın üzerinde bir kalıcılık aramak gerekli. Evet, günlük periyotta Tron'un teknik analizine geçtik. Tron'da majörde bir yükselen trendimiz, ikincil bir alçalan trendimiz var. Gördüğünüz üzere Tron bu piyasa içerisinde son birkaç günde aslında en güçlü duran, e, kripto paralardan bir tanesi oldu. Bu anlamda da bugün biraz teknik analizine değineceğiz. sıfır nokta sıfır yetmiş iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. sıfır nokta sıfır yedi yüz dört dolar seviyeleri en yakın desteği. Bu desteği aşağı yönlü kırar ise sıfır nokta sıfır altı yüz altmış altı ve sonrasında da yükselen trendin üzerine denk gelen sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi sekiz dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir. Yukarı yönlü hareketlerde burada daha önce desteğimiz olan sıfır nokta sıfır yedi yüz elli beş dolar artık direnç görevi görecektir. Bu direnci yukarı yönlü kırar ise sıfır nokta sıfır sekiz yüz on beş ve arkasından sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş dokuz dolar seviyesi direnç olarak kademe kademe çalışabilir Tron tarafında. Evet, S-Fund'ın teknik analizine baktığımızda S-Fund'da da bir nokta on yedi dolar seviyelerinden aşağı yukarı bir destek bulduk ve yukarı yönlü bir harekete başladık. Önceden desteğimiz olan bir nokta elli dolar seviyesi şu anda da aslında gün itibariyle direnç olarak çalışıyormuş. Ancak, e, sabah saatleri itibariyle tekrardan desteğe dönmüş olabilir. Buranın üzerinde bir günlük kapanış gelir ise tekrardan bir nokta ellinin destek olarak çalışmasını hafta sonu boyunca bekleyebiliriz. Diğer yandan bir nokta altmış yedi dolar seviyesine denk gelen Fibonacci'nin yüzde yetmiş sekiz virgül altmışlık düzeltmesi en yakın direncimiz. Bu direnci yukarı yönlü kırar isek bir nokta doksan bir, arkasından iki nokta otuz dokuz dolar seviyeleri ve sonrasında yine Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesine denk gelen iki nokta yetmiş sekiz dolar seviyesi direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Eğer bir nokta ellinin altında bir fiyat hareketi görecek olur isek o zaman tekrardan bir nokta on yedi dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Eğer bir nokta on yedide bulunan desteğimizi kaybeder isek o zaman kademe kademe sıfır nokta doksan dokuz ve arkasından sıfır nokta seksen yedi dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler olabilir.
Son olarak K C S'nin teknik analizine bakıyoruz. on iki nokta otuz altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor K C S ve burada aslında gördüğümüz on iki nokta altmış dolar seviyelerinde bir direnci var. Bu direnci yukarı yönlü kırar ise tekrardan şöyle gösterelim. Arada yine bir direncimiz var. on üç nokta seksen sekiz dolar, on beş nokta sıfır yedi dolar ve arkasından şöyle de yapalım. on altı nokta elli bir dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilir. Eğer buradan bir geri çekilme gelecek olursa yedi günlük ortalamamıza denk gelen on bir nokta elli altı dolar, arkasından on nokta yetmiş ve sonrasında da sekiz nokta yirmi beş dolar seviyeleri önemli destek seviyelerimiz K C S tarafında da. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben mutlaka her gün yorumlarınızı okuyorum. Eğer merak ettiğiniz analizler olursa bunları yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşabilirsiniz. Bu da bizleri aynı zamanda çok mutlu eder diyelim. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.